bilemiyorum. Sen bana bunları alan ilk erkeksin. Ben de daha önce hiçbir kıza böyle hediyeler almamıştım. Sen de iyisin. Kendimi çok özel hissettim. Ama beni şımartan bu pahalı hediyeler falan galiba sen bana bir şey söylemeye çalışıyorsun. Ah! Oh, niye cimcik dedin Feyza? Ne bileyim ya. Annem buna bir şey söyletmeye çalışırken hep cimciklerde de aklım oraya verdi. Aslında hala çalışıyordum. Tam bitmemişti ama madem öyle. Bak Feyza, ben buraya Anadolu'nun en ihtişamlı gökyüzüyle geldim. Takvimlerdeki en güzel geceyi seçtim de geldim. Marif yaprağında bugün kızınız olursa adını Feyza, oğlunuz olursa Deniz Koyun yazıyordu. Onu gördüm. Gaza geldim de geldim. Yürü be! Be! be -e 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 mi? Oğlum ne güzel gidiyordun işte. Ulan maratona depar atarak başlayıp ilk yüzlükte dalaşsan emekli amcalar gibi kaldın. Tırstın Feyza. Niye böyle oldu? Hiç olmazdı. Messi penaltı kullanamıyor, korkuyor. Öyle düşün. Niye korkuyorsun? Ya umduğum gibi tepki vermezsen Feyza? Ya pişman olursam? Öperim geçer. Ben senden hoşlanıyorum Feyza. Hoşlanmak mı? Koçum bak ben senin bildiğin kızlardan değilim tamam mı? Hoşlanmak ne lan? Mesela ben kırmızıdan hoşlanırım. Arada bir tırnaklarıma kırmızı hoca sürerim. Ama koyunu seviyorum. Kucağımda taşıyorum. Onsuz yapamıyorum. Hoşlanmakla sevmek aynı şey değil. Abartma Feyza aynı şey. Değil. Hoşlandığın kızı ev arkadaşlarını, iş arkadaşlarına tanıştırırsan... ...sevdiğin kızı ananla babanla. Hoşlanmak günlük dizi izlemektir. Sevmek, senede üç bölüm izleyeceksin diye tüm yıl Sherlock Holmes'u beklemektir. Birinde kıza taksi çağırırsın, diğerinde en yakın arkadaşının arabasını süsleme hayali kurarsın... ...arka camında adınızın baş harfi yazarak. Senin anlayacağın dilden konuşayım Adonis istediğiniz. Hoşlanmak mekik çekmektir. Olsa da olur, olmasa da. Güzellik katar hayatını. Ama sevmek nefes almaktır. Balinalar bile iki saatten fazla nefes almadan yapamaz. Sana aşığım Feyza, aşığım ya. Çüş lan, ne aşkı be. Vur dedik öldürdün, ona daha var. Ne desem yayılamıyorum arkadaş, ne desem yayılamıyorum ya. <laughs> nereye, Feyza nereye? Et bunlar, açıkta bozulur. Sevgilimin hediyesini buzluğa koyuveren. Sevgi, nereye? Sevgilim, <laughs> kime? <gülüyor> Bana... <gülüyor> ඔව්වා අයිරෙත දර්ස දෙනනේේ නනේ තෙන නෙවෝ දෙනනේ රනේ චෙත නනනෝ දෙනනි න පතේ න නියෝ මෙ ෝම කන්නන්න ර දන නලනේ තේ නලන දින ඉන නේ.